Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Şekilde verilenlere göre D E eşittir X kaç santimdir? Evet arkadaşlar bakın, eşlik ve benzerlikte parçalama yöntemini deneyin. Burada iki üçgenimiz var. D B E üçgeni. Bakın hemen aynı şekilde çiziyorum. D B E üçgeni. Hemen D B E açısı. Burası on santim verilmiş. Şurası X santim ve şurası sekiz santim. Bir de burada büyük üçgen A B C üçgenimiz var. Bakın A B C. A B kaç? Bakın arkadaşlar bakın on altı. A C on dört santim ve B C uzunluğum da yirmi santim. Bakın A açısıyla E açısı ortak verilmiş. E, dikkat ederse bakın B açısı ikisinde de ortak. Tek çizgiyle gösterelim. E, iki açı bir üçgende eşitse üçüncü açı da eşit olmak zorunda. Buraya çift çizgi diyelim. C açısı da çift çizgi. Evet, benzerliğimizi uygulayalım arkadaşlar. Bakın nokta açının karşısı kaç santim? Bakın on santim. Bölü nokta açının karşısı kaç santim? Bakın yirmi. Sadeleştirsem ne olur? bir bölü iki. Demek ki temel benzerliğimiz bir bölü iki oluyor. Şimdi hemen bakın tek çizgi karşısı kaç santim? Bakın arkadaşlar x. Tek çizginin karşısı kaç santim arkadaşlar? Bakın on dört. Temel benzerliğimiz kaçtı? bir bölü iki. İçler dışlar çarpımını yaparsam ne olur arkadaşlar? Bakın iki x eşittir. on dördü bir ile çarpsam on dört. Her tarafını ikiye bölsem x'im ne çıkar arkadaşlar? Bakın yedi. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.